Herkese Sakarya'dan günaydın. İstanbul'a fuara gidiyoruz. Girişte Zoren'in standı var.
Denemesi yapacağız SDN Tech Expo'da. 4000'den fazla telefon. Yani en eski telefonunuzu, burada Nokia 5110 kullanan var mı? <laughs> Arkadan bir tane. Abi sen o telefonu bulabilirsin. Nerede bulabilirsin? En sağdaki köşede bir koleksiyon var.
Ericsson'lara bakın arkadaşlar. Yeni nesil bilmez bunları. Ericsson'lar, antenliler. Şu telefonu hiç görmedim. İlk defa burada görüyorum. Sony Ericsson T630 bende vardı. Joystick'i bozulurdu, tamir ederdik. Şu işaret olunca değerli olurdu. Walkman serisi miydi? Öyle bir şeydi. Müzik serisi. Çok güzeldi ya. Eskiler geldi aklıma. Bu da çok sattı zamanında. Şu iki telefon. V800, V700. Bunların joystick'i bozulurdu. Orta joystickleri. LG işlemci sorunu olan telefonlar D320. Çok tamir ettik bunlardan. Siemens göremedim. Siemens. Samsung'lar. Kirby telefonlar. C5212 çok satmıştı. L700 metal kasa. Çok satıyordu eskiden. Klavyeli Samsung'lar. Çok satmıyordu bunlar. D840. O U600. Flexleri bozulurdu bunların. E250'ler. Nerede E250? Buraya koymamışlar. Kesin vardır da. D880. Heh, E250. Of, Turkcell veriyordu o zamanlar. Günde 50 tane film değiştiriyorduk. Ara flexleri bozuluyordu. Heh, Siemens'ler. Oo, S55, C60. Bunlardan ne çok tamir ettik zamanında. Bunlar tabi ben hatırlamıyorum bu modelleri. 95'li yıllarda sanırım. O zamanlar aklımız ermiyordu. Nokia serileri, Lumia. O zamanlar iyi satıyordu 720 serisi. Hatırlıyorum.
Nokia 3200. Eskinin en çok satan telefonlarından. 6310 iyi patron telefonu derdik biz onlara. O zamanlar çok pahalıydı. 5110 takos telefon. Araba kaymasın diye altına koyardık. Bunlardan ne çok tamir ettik ya. Bunlar 31 çift sıfırlar. Beyaz ışıklı oluyordu tuşları. 63 çift sıfırlar. Devamlı kasaları kırılırdı. Metal kasa. İşlemci sorunu vardı. 6630 iyi. Benim sınıf arkadaşım Yusuf'ta vardı. 66 çift sıfırı göremedim. 61 çift sıfır. 21 çift sıfır. Çok güzeldi bu da. Şu küçük telefon güzeldi. 61 çift sıfır. Bu yine güzel bir telefondu. 6220. 7210 çok satardı o zamanlar. 88 çift sıfır. Bunların ara flexleri bozulurdu. Şirokkolar var. Tuş entegresi filmin üstündeydi. Nokia'lar, E72'ler. Şunları bayanlar alırdı bu telefonları. 528. Şunu gençler alırdı yine o zaman 53 çift 0 Müzik Edition. 12 çift 0'ı da amcalar alırdı, dedeler alırdı. Benim babamda 23 çift 0 vardı. Pembe kasa. Ha, buradaymış bak. 1101. Şu telefondan da vardı bende 11 çift 0. Çok sağlam telefondu. Tepesinde ışık vardı. Görünmüyor ama. Şundan uzun süre kullandım. 1110. 3510 iyi. Bunda polifonik müzik ses sistemi vardı. O zaman 3310'dan buna geçmiştim. İyi hatırlıyorum. Çok hoşuma gidiyordu. Bunun lacivert kasası vardı 3310. Bunun bir de babası vardı 3210. Onu burada göremedim. Ha bak 3310. Orijinal kasası buydu. Yılan oyunu oynardık o zaman. Bu 3310'u alabilmek için 4 tane yarım altın bozdurmuştum. Yıl 2001'di. O zaman tabii cep telefonu hatlarını annemizin babamızın üzerine alıyorduk. Cem Uzan'ın Star cebi vardı. Hiç unutmuyorum. O zamanlar yeni yeni çıkmıştı. Çok güzel günlerdi.
Selamün aleyküm.
Selam Serdar abi, hoş geldiniz.
Ya koskoca Lensun'un sahibisin abi. Hiç ekranlarda çıkmıyorsun.
Merhaba.
Lensun firması da nano ekran koruyucuları satıyor. Makinelerini satıyor. Bununla isim yapmıştır. Şöyle kamerayı indireyim. H ekranları, oval ekranları bu makineyle ekran koruyucu yapıyorsunuz. Kalkma yapmıyor. Bayağı çeşidi arttırmışsın abi.
Evet abi.
Araç kamerası burada var ama benden alın.
Senin benim farkımız yok ya.
<laughs>
Senin benim farkımız yok ya abi.
Satamıyoruz, ne yapalım?
Satalım ya, hep beraber satalım.
Senin bu markandan ne çok sattık biz ya. Evet, gördüğünüz gibi artık Lensun'un parası yetmiyor.
Bu yeni model.
Lensun bile yazdırmaya parası kalmamış. Hani Lensun yazısı?
Unutmuşlar onu ya.
<laughs> Lensun projeksiyon 120 lümen, 2,5 saat şarjı gidiyor. Biz bundan çok satıyoruz. 2 yılda garantisi var. Gayet de güzel. Bu da Lensun yeni ürünü çocuk saati. Görüntülü konuşma var 4G.
4G var.
2 yıl garantisi var. Bunu da mağazamızdan alabilirsiniz.
Bu şekilde açı da var. Ya senin en sevdiğin ürün de burada.
He, ondan çok satıyoruz. Çok güzel bu. Bu da aydınlatma. Bunun içinde 7 tane ışık oluyor. Değiştirebiliyorsunuz.
Vardı şeker. Vardı şeker.
Ben de diyorum ki paraya kıymış diyorum ama bayatlamış.
Parayı kıymışsın. Yok be.
Bayat.
Yok iyi.
İyi mi? İyiymiş. Burada da kaplama yapılıyor. Hazır kesim. Lensun'un makinesiyle kesiyorlar. Telefona. Kalıbı güzel oldu ama. Şuraları tabii çakmak tutup ısıtmak gerekiyor. Ne bu? Şey mi? Lensun'un hayalet ekran kodu.
Lensun hayalet ekranı.
360 hayalet geldi mi Lensun'da?
360 mevcut.
Parlak HD geldi mi?
Tabii ki.
Of. Çok güzel.
Şöyle ürünleri tanıtayım. UV'siz parlak ürünümüz.
Ultra HD mi?
Evet.
Hayalet ekran.
Hayalet ekran, hiçbir şekilde UV cihazına koymanıza gerek yok.
Parmak izi çalıştırıyor.
Parmak izi çalıştırıyor.
Dereceli kesimi nasıl yapıyoruz?
Şöyle.
Lensum'da dereceli kesim var mı yoksa bir şablon mu var?
Şablonlarımız hepsi hazır. Otomatik kesebiliyoruz. Yeni gelen kaplamalarımızı da göstereyim.
Oo, bayağı güzel. Ben bunu Çin'de görmüştüm.
Dokulu ürünler, oyun konsolları.
Hepsinin zaten hazır kesimi var.
Hepsinin hazır kesimi var. Direkt uygulama yapıyorsunuz sadece. Modelini seçip istediğiniz gibi kulaklıklara kadar
Çok güzel. Bunu bütün modellere göre kesebiliyorsun. Dokusu çok güzel.
ve dokulu ürün, parlak ürün, renk seçeneği yüksek.
Ben bunu kullandım. Açılma da yapmadı.
Hiçbir şekilde açılma yapmıyor. Yeni modellerimiz geldi.
Laklı ürünler gelmiş. Şu laklı mesela.
Evet, şöyle.
Kabartmalı. Şu da güzel yılan derisi modeli.
Hı hı.
Lensun standına robot getirmişler. Abi, bu robot çalışıyor mu?
Çalışmıyor. Sadece özel yapım yaptım bunu.
Şarjı mı bitmiş abi?
Şarjı bitmemiş abi. Özel yapım bu robot. Burada görüldüğü gibi hepsi ben yaptım.
Sen mi yaptırdın bunu?
Hepsini ben yaptım.
Gerçekten mi?
Evet, ben yaptım abi.
Çin'den getirmedin yani.
Nasılsın abi?
Mehmet abi de bir tane Audi A6 vardı. Motoru bozuldu. Onun parçalarından robot yaptırmış. Gayet de güzel olmuş. Şanzımanına kadar koymuş bu robota. Bu robotu iki kişi zor kaldırıyor. Bu arkadaş 2 saattir oyun oynuyor burada. Daha benzin bitmedi mi kardeşim?
Yok.
Devam mı?
Devam.
Bir ara benzinin bitmişti.
Bitti, doldurduk.
PNX nasıl, güzel mi?
Gayet güzel.
Direksiyon hassasiyeti güzel.
Güzel dönüyor. Hassasiyet falan güzel. Gayet.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl, güzel mi oyun konsolu?
Gayet iyi.
Yeni mi başladın?
Oynaması gayet keyifli.
Güzel değil mi?
Evet, bu arkadaş yenilmekten zevk alana kadar <laughs> benim için çok zevkli.
Öyle mi? Nesini oynuyorsunuz?
3-3 şu an, bu eli alan kazanıyor.
İyi bakalım, bekliyoruz. Kardeşim sen alacak gibisin, dikkatini dağıtmayayım ama
Evet.
bizim Sakarya'da Kebapçızade ile kapışmıştık.
Evet, kim aldı?
O almıştı ama hile yapmıştı.
Bu oyuna nasıl hile yaptı ki?
Yaptı, bütün tuşlara basmıştı o. Bayram abi.
Zaten bütün tuşlara basmalı oyun. Başka bir şey yok.
Kim kazandı?
Ben kazandım.
Evet, duygularınızı ve düşüncelerinizi alalım.
Yani rakibim gayet iyi bir adam değil ama.
Yenilmek
<laughs> Çok da iyi bir adam değil ama.
olsun. Dostluk kazansın. Burada da Novgo'nun ürünleri var.
PNX'in oyun konsolları var. Bilgisayara takıp oynuyorsunuz. Yine burada V9 drone'umuz mevcut. Bizim mağazalarımızda da var. En çok sattığımız oyun konsolunu burada yine sergiliyoruz.
Tamam, değiştiriyorum.
Ya da Pauli mi alsam lan, dur Pauli alayım.
Pauli mu alacaksın? Instagram'a atın da etiketleyin, paylaşayım.
Yanımda <laughs> kalın esnaf, Avrasya'nın sahibi Ali Haydar Yılmaz var. Ali abi nasıl gidiyor işler?
Kalın esnaf. İyi kardeşim, sağ olasın.
Ne yapacağım bu kadar parayı abi ya?
Yok, paralan bir işimiz yok bizim. Biz parayı sevmiyoruz. Parayı kazanmayı seviyoruz.
Hobi olarak buraya stand açan tek esnaf.
Ve ayrıyeten de insanlara faydalı olmak için iş yapıyoruz güzel kardeşim. Yoksa paralan pullan da bir saatten sonra bir işimiz yok.
Peki abi bu zenginler böyle boş boş para harcıyormuş. Sen de öyle misin abi?
Yok babam ya. Nereden oralar kardeşim?
Bana çok soruyorsunuz Intax var mı diye. Gördüğünüz gibi burada Intax'ın standı var. Bunların kağıtlarının maliyeti yüksek olduğu için getirmiyoruz. Fuar çok kalabalık. Bugün cuma günü. Yarın daha kalabalık olacaktır. Gayet güzel. Yine burada akıllı garsonlar var. Tabak taşımak için. Robot garson.
The Milky Way, we're renegade, yeah, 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 yeah. I got you, moonlight,
Ablanın sesi güzelmiş. Burada YouTuber'ların takıldığı yerler.
Hemen manita 180 dedi.
VIP Lounge. Watt Mobilite'nin şarj istasyonları var. Elektrikli arabalar için.
10-14 arası efendim.
Bu cihaz yerli cihaz.
Yerli.
Yerli. Türkiye'de üretiliyor.
Çok güzel.
Biliyorsunuz biz bir Koç Holding kuruluşuyuz.
Evet.
Ve Koç Holding kuruluşu altında mühendislerimiz var. Buradaki know-how'ı da kullanarak kendi cihazımızı üretme kararı aldık.
Çok güzel.
Yerli sertifikamızı aldık.
Peki yüksek kilowattlılar,
Onlar da tabii ki yolda zamanla üretilecek cihazlar.
400 kilowatt altyapıya sahip arabalar çıktı çünkü.
Tabii tabii onlar da bizim tabii planlamalarımız içerisinde. Şöyle bir durum söz konusu. Sürekli araçları 400 kW, 500 kW'da şarj etmeniz önerilmiyor şu dönemde.
Evet. Batarya sağlığı için.
Bataryasal anlamda. Şu anda bu gördüğümüz cihaz %20'den %80'e sizi 40 dakikada, 35 dakikada ulaştırıyor.
Peki ev tipi var mı?
Ev tipi cihazımız da burada zaten.
AC cihazımız. Bu AC cihaz 22 kW'lık bir cihaz.
Ayarlı mı yoksa sadece 22 mi destekliyor?
22'yi destekliyor.
Yani bir Tesla'yı şarj etmiyor.
Tesla'yı da şarj eder, ayarlanabilir. Burada hiç problem yok.
Wi-Fi'li mı?
Tabii Wi-Fi'yi var. RFID kartla paylaşımını site içerisinde kurabiliyorsunuz. İsterseniz site yönetimiyle anlaşıp 20 kişiye kadar destekleyebiliyor cihaz.
Çok güzel.
Bu kurulumları da yapıyoruz. Bizim zaten hem CPO tarafımız, yani yatırım tarafımız var. Kapalı devre sistemleri çalıştırıyoruz. Aynı zamanda bir şarj operatörü ağı olarak tüm Türkiye'de hizmet veriyoruz. Yaklaşık 59 şehirde 1000 adet soketimiz mevcut şu anda. Yani 1000 aracı aynı anda şarj edebiliyoruz.
Çok güzel. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet, Watt Mobility'nin kendi ürettiği istasyonları inceledik. Arkamda güneş panelleri var. Sakarya'da fabrikası var. 2 sene önce kuruldu Hanlıköy'de. Şöyle garaj yapmışlar. Güneş panelli. Altta aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Sordum, 16 tane panel var. 3.3 kW elektrik üretiyor. Yani sabahtan taktığınızda yaklaşık 12 saatte 3.3 kW'la doldurur. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Nasıl gidiyor? Talep var değil mi?
Yani talep var, insanlar çok merak ediyorlar. Elektrikli araçlarını, motosikletlerini, otomobillerini.
Arkadaki de çok ilginç olmuş. Esnek panel.
Evet, esnek panelimizi üretmeye başladık. Artık insanlar montaj konusunda uygun olmayan yerleri çok daha verimli olarak kullanabilecekler.
Hanlıköy müydü abi?
Hanlıköy girişinde, organize sanayiye girişte sol tarafta, Sakarya 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde.
Sakarya'mızda da hayırlı olsun. Abi çok sağ ol.
Sen de sağ ol.
Evet, gezmeye devam ediyoruz. Burada da Honor'un standı var. Çark çevirerek ödül kazanıyorlar. Sonra aksesuar. Cep telefonu kılıflarında Türkiye'nin en iyi markalarından birisi. Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Abi hoş geldin. Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın? Yeni ürünleri çıktı. Bayağı katılımcı var. Sağımda da TOGG'un T10X'i var. %100 elektrikli araba.
Karşısında Sony standı var. X-Plate diye geçiyor. Bu arabaya Çin'de binmiştim. Konfor 0. Kapılar otomatik açılıyor. Vakumlu kapı var. Şurada bir kolçak vardı benim bindiğimde. Bu kolçak bayağı zorluk çıkartıyordu binerken. Model X. Arkada iki kişilik koltuk var. Önde de, onun önünde de iki kişilik var. Toplamda 6 kişilik. Türkiye'de sadece bir tane var. Kapıları yukarı doğru açılıyor, arka kapıları. %100 yerli ve milli insan taşıyan drone. Taksi robot diye geçiyor. EasyCep'in kuyruğu var. Yine çark çeviriyorlar. DJI Pocket 3 benim kullandığım kameradan. Bunun Pocket 4'ü çıktı Çin'de. 10 gün sonra gideceğim, inceleyeceğiz orada. Ne? Mavic 4 Pro. Bunlarla film çekiyorlar. Şu en ucuz olan drone. Ha, bunu Çin'de de görmüştüm. Film çekiliyor bununla da yine. Apple'ın 1976'da kullandığı ürünler burada sergileniyor. Şöyle göstereyim. İlk bilgisayarlar. Gitgide tabii teknoloji gelişip ürünler küçükleşiyor.
Fuarda her yeri gezdik. Size çekebildiğim kadar video çektim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için sağ olun. Herkese iyi günler diliyorum.